Merhaba, Koreli Tony kanala hoş geldiniz. Bugün kim var yanında?
Beraber çalışıyoruz Tony Hoca'yla uzun zamandan beri. Instagram hesabımı takip edenler zaten beni orada birçok kere görmüşlerdir.
Bunu gördüğün zaman ne aklıma geliyor? <laughs> Kimchi değil mi?
<laughs> Kimchi, peçu.
E, 배추, Korece buna 배추 diyoruz. Koreliler kimchi o kadar çok seviyor ki bütün her yemekte kahvaltı, öğle, akşam her zaman kimchi yiyoruz.
Evet.
Mesela benim annem kimchi olmadığı için yurt dışı gezme istemiyor yani. O derece kimchi çok seviyorlar.
O kadar. Biraz abartmış sanki.
Aslında <laughs> Veysel ilk zamanlar Kore yemeği pek sevmiyordu.
<laughs> Evet.
Ama daha yedik, yedikten evet, özellikle yosun Korece kim diyoruz.
Özellikle yosun.
Ama daha yedikten sonra şimdi Kore yemeği çok seviyor. O yüzden bugün size bir Koreli'nin kimchi yapılması ve bir Türk'ün kimchi yapılması hangisi daha güzel? Hadi bakalım. Kimchi için gereken malzemeler burada, buralarda. <laughs> Evet. Özellikle sarımsak çok önemli. Çünkü kimçinin tadı sarımsaktan geliyor. Kimchi yaparken şeyleri biraz böyle pis olabilir.
İsteyen kullanabilir aslında.
Aa, oldu.
Nasıl kesiyorsun sen kestiğin zaman?
O böyle hmm, tek tek.
Kes. Ben şöyle kesiyorum. Sen?
Ben de.
Sen hayır, tek tek yap. <laughs> Şu an bana bakma, tek tek açıyorsun.
<laughs> Evet. Evet. O ben böyle yapıyorum. Böyle tek tek.
Ben önce ikiye ayırdım. Sonra tekrar ikiye ayırdım.
O benden daha güçlü olduğu için hemen kesti. Ben de daha çok çıkardıktan sonra kesti.
Tek tek yapıyordun sonra niye ikiye kestin?
Aa, çünkü daha çok tuz olsun diye. Şimdi böyle kullanacağım. Evet, kimchi yapımı için benim annem böyle yüz tane marul kullanıyor. Kimchi yapımı için üç gün sürüyor.
Buraları toplayıp ikinciye geçelim.
Ve şimdi marulları bol bol e, temizlik yaptı. Veysel'de su, e, suyun
Evet. Bende su var. Ben suyla önce tuzla suyu karıştıracağım.
benimki böyle susuz. Sadece tuzla ben yapacağım.
Çok mu tuzlu oldu acaba? <laughs> Benimkiler şöyle.
Veysel lavaboya gitti. Ben biraz daha tuz atacağım. Kimse söylemeyin, tamam mı? Bir iki saat falan bekleyecek. O e, arada ben de sosu, kimchi sosu nasıl yapacağını öğreteceğim size. Normalde bir tane marul için e, böyle balık sos. E, tabii ki bu balık sosu Türkiye'de satıyor ve buradaki bütün malzeme Türkiye'de bulabilirsiniz. Sonra bunu hepsini burada yapacağız.
Tamam, yapalım.
Mesela ben böyle koyuyorum. Sarımsak.
Bıçak getireyim. Bir dakika.
Ta, tamam.
Getirdim.
Ne, tamam.
Böyle sizde de bıçağı direkt ele verince öyle mi?
Çok ayıp. Evet, evet.
Bizde de öyle batıl inançlar var da.
Biz böyle veriyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Böyle verince de
Şimdi sadece sarımsak, armut ve o, soğan. Onu Yapacak, diğerine kimchi yapacağız.
Tony, benim bütün sarımsaklarımı sen almışsın.
Sarımsak hepsi e, aynı şey yapacağız.
Ben ama ayrı yapmak istiyorum.
Yani zaten aynı şey. Bunu
Ayrı yapmak istiyorum ya.
<laughs> çekme.
<laughs>
Zaten bunu e, beraber yapacağız ya.
Tony ya, niye benim soğanımı aldın?
Ne? Şimdi burada soğan. E, buradaki sarımsak, armut ve soğan, onu hepsi karıştıracağız. Bu makine cihazıyla yapacağız. Bunun gibi. Çok fazla koydum.
<laughs> Buraya koy.
Evet. Ego.
<laughs>
Tamam, oldu zaten.
Ben yapayım mı Tony?
Ne, diğeri oldu zaten. Tamam.
Ver ben yapayım.
Armut, soğan ve sarımsak hepsi karıştı böyle yaptı.
Bunun içine hangilerini koyduk?
Ve zencefil varsa zencefil de böyle yapacak. Artık pul biber ve şekeri de koyuyoruz. Türkiye'de kimchi yapmak çok müthiş.
Evet.
Ben Kore'ye gittiğim zaman Türk takipçiler bana sürekli Kore'den kimchi getir, kamera getir, cep telefon getir, araba getir, bir sürü şey söylüyor.
Araba getirme.
Evet. <laughs> Kimchi getir, yaklaşık bin kişi bana sipariş ediyorlar.
<laughs>
Kimchi getir demene artık gerek yok. Çünkü burada rahat rahat yapabilir. Bunu da şimdi koyayım mı?
Olur.
Evet, evet.
Tamam. Daha bunları yapmadık değil mi? Bunlar duruyor.
Bunu sonra marul ile beraber karıştıracağız.
Karıştıracağız.
E, ama şimdi bunu da yapacağız.
Dökeyim mi?
Hı hı. Ve
Nerede satılıyor?
adı unuttum. Neydi? Ak, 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 Aksari? Yok, ak, Akmarca? Akida?
<laughs>
Neydi ya? Arka sokak? <laughs> Yine mağaza var. Yağ falan satıyor ya. Küçük küçük yağ satıyor. Kuru yemiş satıyor. Biber satıyor. Adı Ak'tan başlıyor. Ya, adı unuttum.
Aktarcı.
Aa evet, aktarıcı, aktarıcı.
<laughs> Ben normalde içine biraz su koyuyorum.
<laughs>
Su koyalım mı?
Beni annem koymuyor da su yerine balık sosu koyuyordu. Biraz fazla koyuyordu bence. Neyse fazla acı olsun.
Biraz su koyalım ya.
Tamam, su da olabilir. Ee,
Su getirdim. Normalde ben kendi yaptığıma bir tane e, lahana için böyle yarım su bardağı su koyuyorum ama Tony normalde koymuyor.
hı hı.
Karıştırayım mı?
Hı hı.
Dur, koy şöyle.
Balık sos biraz çorap koku gibi.
<laughs>
Evet. <laughs> Balık sos. <laughs> Koku kötü ama tat güzel. <laughs>
İnsanları almaktan korkacak Tony.
Evet.
Tamam, sos hazır.
Tamam.
Biz en son ne kaldı Tony?
Şimdi bitti. Sen, evet, bunu marul iki saat geçti şu an.
Şu ikisi kaldı.
Bunu artık karıştıracağız. Tamam, şimdi ve havuç ve soğan, yeşil soğan, bunu da karışıyoruz. Karışıyoruz mu, karıştırıyoruz?
Karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Yani Türkçe çok zor.
<laughs>
Karıştırıyoruz.
Soğanları dökelim.
Tamam. En son havuç ve soğanı koydum. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Böyle bir görüntü oldu.
Ne kadar acı gibi.
Bence ben yapmış olsaydım biraz daha sıvılı yapardım ama Tony böyle istediği için böyle yaptı.
Evet.
Şimdi lahanaların durumuna bakalım mı?
Evet, geçelim. Şimdi bunu tuzu yıkamıyoruz. Evet. Böyle önce böyle, sonra sos. Oh.
<laughs>
<laughs> Böyle buradan
Tony hijyen önemli diyorsun, ağzına koyuyor. Tony bana sos bırakmadın.
Oo, sos.
<laughs>
<laughs> Sıra Veysel'de.
Evet.
Acaba Korelilerin ya da Türklerin hangi kimchi daha güzel olacak?
Şöyle. Üzerimize sıçramaması lazım da.
Hı hı. Wow, güzel gözüküyor. Wow. Kore'nin kimchi gibi. İşte kimchi oldu. Wow. Oo, çok güzel gözüküyor. Koreliler böyle. Wow.
<laughs>
<laughs> Veysel şimdi böyle demet demet olduğu için um, kap, ona kap diyorum ben.
Evet, saklama kabı.
Kap, kape koyacağım. Ben de böyle poşete koyacağım. En az iki üç gün havasız olması gerekiyor. 어때요?
Oo, tuzlu.
Nasıl? Tuzlu mu? Zaten iki üç gün sakladığı zaman tuzu gidecek zaten.
Oo, çok tuzlu.
Evet, su ile gidecek.
Ve acı.
Evet.
<laughs> Oo.
<laughs> Neyse su içmeye gitti.
Umarım kimçim kötü olmamıştır ya.
Bitti.
Tony şu an endişeli.
Evet. <laughs> Eğer kimchi çok tuzlu oluyorsa iki üç gün sonra zaten su e, olacak ya, zaten tuzu gidecek.
Hı hı.
Tamam, işte kimchi bitirdi. Tamam. İşte arkadaşlar kimchi bitirdik.
Hı.
Ve iki üç saat sonra buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabına koyduktan sonra yaklaşık iki üç gün sonra yiyebilirsiniz. Ve kimchi yedikten sonra acaba kimin kimchi daha güzel diye burada Kore çok seven Türk aş deneyecek. Eğer sonucu görmek istiyorsanız ben Instagram'da bunu paylaşacağım. Instagram'da Koreli Tony ve YouTube'da Koreli Tony abone olmayı unutmayın. 감사합니다.
Bye bye.
감사합니다.